Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Biliyorsunuz Twinport sistemindeki portlarla alakalı desteğinizle çok ilgi gören bir video var. Ee, kesik kesik çalışma, bir anda arabanın zıplamasıyla alakalı. Şimdi o video ile alakalı bir güncelleme yapmak istiyorum. Şayet dört tane portun da dördü aynı anda sağ tarafta olması gerekiyor diyoruz ya çalıştığı anda. Bunlardan ilki, yani arabanın önünden baktığınızda sol taraftaki kapalı, diğerleri açıksa bu geç marş almaya, geç marş alma sorununa da sebep oluyor. Atıyorum şöyle bir şeydir bu. Ee, sabahları bu olur. Çalıştırdığınızda uzun uzun almaz, kapatırsınız, bir daha bastığınızda alır. Ya da marş alır, kesik kesik alır, böyle titreme gibi. Bu sorun bu Twinport e, portlarından, solenoid valflerinden de olabilir. Aklınızda bulunsun. E, öncelikle aracınızı cihaza bağlayıp akü voltajını ölçün. on dört volt olması gerekiyor. on iki ise akü sıkıntılıdır. Benzin pompasından ses geliyorsa yine benzin pompası değildir. Enjektörlerinizi temizleyin ya da bujilerinizi değiştirin ama ilk önce bu portlara bakın değerli arkadaşlar. Çünkü bir tanesi kapalı olduğu zaman sabah geç çalışma da yapıyor. Bu da yeni keşfettiğim bir şeydir. Hepinize iyi günler diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız sürüşler. Allah'a emanet.